Yeni bir yıl takvimdeki rakamları değiştirir. Bizler, Uluslararası Büyük Eğitimciler ve Özel Eğitimciler Derneği olarak kurulduğumuz günden beri yaptığımız projelerle her yeni yılda kalpleri mutlulukla dolan özel bireylerimizin rakamlarını daha da artırmak ve onlara el uzatıp köprü olmak için çabalıyoruz. Yaşama sevincimizin katlanarak artacağı, bütün engelleri kaldırıp sevgiyle yol alacağımız bir yıl diler, gönlü güzel, yüreği özel herkesin yeni yılını kutlarız. Uluslararası Büyük Eğitimciler ve Özel Eğitimciler Derneği U B E D. Bu film Avrupa Birliği mali desteğiyle hazırlanmıştır. İçerik tamamıyla Uluslararası Büyük Eğitimciler ve Özel Eğitimciler Derneği'nin sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıttığı şeklinde yorumlanamaz.